Gece çöktüğünde karanlık sokaklarda bir gölge dolaşırdı. Bu, kimsenin yüzünü göremediği ama herkesin korktuğu bir varlıktı. Yalnızca geceleri avlanan bu seri katil, polislerin elinden her defasında kaçmayı başarıyor ve geride asla iz bırakmıyordu. Kullandığı maskesi korkunç bir sır saklıyordu. Şehirde korku dalgası büyüdükçe insanlar sokaklarda daha az görünmeye başladı. Polis, katilin kimliğini açığa çıkarmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak her yeni cinayetle birlikte sanki katil onlarla oyun oynuyordu. Bir akşam genç bir gazeteci olan Elif, bu korkunç hikayenin peşine düşmeye karar verdi. Katilin bıraktığı ipuçlarını dikkatlice inceleyen Elif, gizli bir mesajın izlerini fark etti. Katil, her cinayetten sonra kurbanlarının yakınında bir sembol bırakıyordu. Gözyaşı döken bir palyaço maskesi. Bu sembol, şehirdeki eski bir efsaneye dayanıyordu. Yıllar önce bir sirk yangınında tüm ailesini kaybeden bir palyaço, intikam almak için geri döneceğine yemin etmişti. Elif, bu bilgiyi polisle paylaştı ancak kimse ona inanmadı. Araştırmalarına devam etti ve şehir dışındaki terk edilmiş eski bir sirk alanına ulaştı. İçeri girdiğinde duvarlarda katilin kurbanlarına ait fotoğrafların asılı olduğunu gördü. O anda arkasında bir ses duydu. "Sonunda geldin." Korkuyla döndü ve karanlıkta maskeli bir figür belirdi. Katil, Elif'e yaklaştı ve "Sana bir sır vereceğim," dedi. "Bu maske aslında benim gerçek yüzüm." Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Katil maskesini yavaşça çıkardı ve altında yıllardır kayıp olduğu sanılan bir palyaçonun yüzü ortaya çıktı. Katil, Elif'e yaklaşarak "Bu oyunu bitirmek için buradayım," diye fısıldadı. "Ama önce herkesin beni tanımasını sağlamalıyım." Elif, korkusunu yenerek katilin dikkatini dağıtmayı başardı ve koşarak oradan uzaklaştı. Polisler, Elif'in verdiği ipuçları sayesinde eski sirki buldu ama katil çoktan ortadan kaybolmuştu. Elif, o geceyi atlattıktan sonra polis koruması altında kaldı. Ancak korkunun ve merakın etkisiyle olayın peşini bırakmadı. Elif, eski sirk yangınının ayrıntılarını araştırarak palyaçonun geçmişine dair daha fazla bilgi toplamaya çalıştı. Yangından sağ kurtulan birkaç kişi daha olduğunu öğrendi. Bu kişilerden biri o dönemde sirkte çalışan bir işçiydi. Elif bu kişiye ulaştı ve palyaçonun ailesiyle olan ilişkisini öğrendi. Ailesinin sirkteki diğer çalışanlar tarafından dışlandığını ve palyaçonun sürekli alay konusu olduğunu anlattı. Yangının da bir kaza değil, bir sabotaj olabileceğine dair söylentiler vardı. Elif, bu yeni bilgileri polisle paylaştı ve katilin intikam arayışının bu olaylarla bağlantılı olabileceğini düşündü.
Bu arada şehirde bir başka cinayet daha işlendi ve katil bu sefer arkasında bir mesaj bıraktı. Geçmişin hayaletleri hala burada. Mesaj, polisi ve Elif'i bir kez daha harekete geçirdi. Katilin intikam almak istediği kişileri teker teker hedef aldığı anlaşıldı. Elif, katilin bu kişilere nasıl ulaştığını anlamaya çalıştı ve sirkteki çalışanların listesini buldu. Listede yer alan bir başka kişiyle daha iletişime geçtiğinde onun da yakın zamanda tehditler aldığını öğrendi. Elif, bu kişiyi katilin bir sonraki hedefi olmadan koruma altına almak için polise haber verdi. Ancak katil her zamanki gibi polisin bir adım önündeydi. Bu arada Elif, katilin kendi mesajlarını göndermek için kullandığı bir e-posta adresini buldu. Adres, eski sirk alanının yakınlarında aktif hale getirilmişti. Polisle birlikte bu ipucunun peşine düşen Elif, katilin saklandığı yeri sonunda tespit etti. Eski bir depo binasında katilin kurbanlarını sakladığı bir oda buldular. Odaya girdiklerinde duvarlara kazınmış eski sirk yangınına dair çizimler ve palyaçonun ailesine dair fotoğraflar vardı. Katil bu depoda iz bırakmadan kaçmayı başarmıştı ama Elif bir ipucu daha buldu. Katilin küçük yaşlardayken sirkte çekilmiş bir fotoğrafı. Elif, fotoğraftaki çocuğun kimliğini araştırarak katilin gerçek kimliğine ulaştı. Adı, yıllar önce kayıtlardan silinmiş ancak hala yaşayan bir hayalet gibi şehirde dolaşan bir adam. Cem. Polis, Cem'i bulmak için geniş çaplı bir operasyon başlattı. Ancak Cem, şehirde yeni bir kaos dalgası yaratmaya kararlıydı. Elif, Cem'in bir sonraki hamlesini tahmin etmek için kendi yöntemlerini kullanmaya karar verdi. Elif, Cem'in geçmişini inceledikçe onun intikamını tamamlamak için son bir hedefi olduğunu fark etti. Yangında ailesinin ölümünden sorumlu tuttuğu eski bir sirk yöneticisi. Bu kişi şu anda şehirde saygın bir iş insanı olarak biliniyordu ve kendisine yönelik tehdidin farkında değildi. Elif, bu kişiyi buldu ve onu Cem'in planlarına karşı uyardı. Ancak iş insanı, geçmişteki olaylarla ilgilenmek istemedi ve Elif'in uyarılarını ciddiye almadı. Elif, Cem'i durdurmak için başka bir yol bulmak zorundaydı. Bu sırada Cem, eski sirk yöneticisine ulaşmanın yollarını arıyordu. Onun katıldığı bir yardım etkinliğine sızmayı başardı ve kalabalığın arasında izini kaybettirdi. Elif, Cem'in etkinlikte olduğunu anladığında çok geç kalmış olabileceğini düşündü. Elif, etkinlik alanına ulaşır ulaşmaz Cem'i bulmak için kalabalığın arasına daldı.
Bir köşede Cem'in maskesini takmış bir şekilde eski sirk yöneticisine doğru yaklaştığını gördü. Elif, kalabalığı yararak Cem'e ulaşmaya çalıştı ve tam zamanında onu durdurmayı başardı. Cem, Elif'in kararlılığı karşısında şaşırdı. Elif, Cem'e geçmişin gölgelerinden kurtulması gerektiğini söyledi. Ancak Cem, intikamını tamamlamaya kararlıydı ve Elif'i bertaraf etmeye çalıştı. Polis, o anda etkinlik alanına girdi ve Cem'i etkisiz hale getirdi. Elif, sonunda bu kabusun sona erdiğini düşündü. Ancak Cem'in son bir planı daha vardı. Gözleriyle Elif'e bakarak, "Bu daha başlangıç," dedi. Cem, tutuklandıktan sonra şehirdeki korku dalgası azalmaya başladı. Ancak Elif, Cem'in sözlerinin etkisinden kurtulamadı. Gelecekte başka bir yerde, başka bir zamanda benzer bir karanlığın doğabileceğini biliyordu. Elif, yaşadığı deneyimi yazıya dökerek kamuoyuyla paylaştı. Hikayesi, şehirde cesaret ve kararlılık sembolü haline geldi. Elif, korkularıyla yüzleşmiş ve galip gelmişti. Ancak Cem'in bıraktığı iz, her zaman karanlık bir hatıra olarak kalacaktı. Hikaye, Elif'in karanlığa karşı verdiği mücadele ile sona erdi. Ancak karanlık, her zaman geri dönmeye hazır bir gölge olarak varlığını sürdürüyordu.